Merhabalar canlar, merhabalar güzellerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar sizler için güzel bir e, açılım yapacağız. Aklımdaki kişi beni özlüyor mu diye. Kusura bakmayın, videoyu ancak bu saatte çekiyorum. Çünkü e, çok yoğun danışmanlıklarım var bugün, biliyorsunuz. Bayağı yoğun çalışıyorum. Biraz evvel e, bir danışmanlıktan çıktım. İki saat sonra yine bir danışmanlığım var. Bakalım şimdi e, fırsat bu fırsat, vakit bulmuşken dedim size de bir video çekeyim. Aklımdaki kişi beni özledi mi diye bir video çekeceğim. Bakalım aklınızdaki kişiler sizi özlemişler mi? Bu konuda ne söyleyecekler bize? Niyet ediyorum kolektif e, açılıma, zamansız bir zamana yine. Kolektifin içinde bulunmuş olduğu bir enerjiyle, bu toplu güzel enerjiyle bakalım neler çıkacak ortaya. Haydi bakalım, bismillah. Aklımdaki kişi beni özlüyor mu? Bakalım özlemiş mi? Kolektifin aklındaki kişisi. Sen beni dinleyen tarafı özledin mi şekerim? Söyle bize. Anlat anlat hadi, çekinme. <laughs> Dök eteğindeki taşları, özledin mi özlemedin mi? Bakalım sizi özlemiş mi? Ama tabii bir e, inatlaşma da var. Diyorum beni özledin. Benim kız oradan diyor diyor. <laughs> Ama o tabii ona istediği şeyi vermediğim için diyor. Ayrı mesele. Yani sizinkiler de sizden bir şey istemişler. Siz vermemişsiniz. <laughs> Ona göre o da diyor yani. <laughs> Evrenden mesaj geldi hemen benim kız aracılığıyla. <laughs> Aklınızdaki kişi sizden ne istedi de vermediniz arkadaşlar. Bakalım özlemiş mi özlememiş mi? Ek kartlar alacağım. Destek alacağım diğer kartlardan. Aklımızdaki kişi. Sen benim kolektifimi özledin mi? Kolektifimin aklındaki kişisi. Enerjin tek zaten. Aklındaki kişinin bir enerjisi var. Biz kolektifin de bir enerjisi var. Haydi bakalım bismillah. Bize anlat. Özledin mi? Ne oldu? Ne bitti senin hayatında? Dök bakalım eteğindeki taşları. Aklımdaki kişi. Sen benim kolektifimi özledin mi? Kolektifimin aklındaki kişi. Anlat bakayım senin hayatında ne var ne yok. Anlat şekerim. Çekinme, dök içine. Biz bizeyiz burada. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Biz bizeyiz canım yani, anlat. Biz seni dinlemeye hazırız. Efendim annem. Söyle. Aklımızdaki kişi bakalım.
Kolektifin aklındaki kişisi. Özledin mi, özlemedin mi? Bu konuda bize ne söyleyeceksin? Anlat bakalım. Geçenlerde bir arkadaş da dedi yani tüm kartlar çıkmıyormuş. Arkadaşlar bazen kameranın açısı evde bebek olduğu için ayarlasam da bozuluyor maalesef. Çünkü sürekli tripodun kameranın etrafına dolandığı için yani açı sürekli yer değiştiriyor. Bazen kartları tam göremiyor olabilirsiniz. Şöyle bir uzağa doğru çekeyim bakayım hepsi gözükecek mi? Şimdi benim kız yine vurup devirmezse kamerayı iyidir. Ara ara çünkü kamera sevdası var. Gelip yer değiştirmeye çalışıyor. Hayır aşkım, elleme annem. Bak biliyorsun kartlar gözükmüyor bu defa. Hadi kenara geç. Şimdi aklımızdaki kişiye soruyoruz. Diyoruz şekerim sen bizi özledin mi? Şekerimiz diyor ki yani evet seni özledim ama dengedeyim ha diyor. Onu da söyle bak seninle ne savaşırım ne sevişirim. Dengedeyim. Şu anda dengede olmaya ihtiyacım var diyor. Açık açık söylüyor. Ama e, stratejik bir hamle yapıp sizin için çaba göstermek istiyor. Çünkü diyor ben artık mutlu olmak istiyorum. Demek ki mutsuzluk çekiyor aklımızdaki kişiler. Bulunduğu hane içerisinde bu insan zaten sabaha kadar merkez kartta söylediği gibi diyor ki yani ben sabaha kadar gözüme uyku girmiyor. Bir karar vermem lazım. Bu sen olursun, benim özel hayatımla ilgili olur, bir karar vermeliyim ya diyor. Ben sabaha kadar uyuyamıyorum işte. Aklım karışık, kafam yoğun, bir sürü endişelerim var ya diyor, gözüme uyku girmiyor artık diyor. Yani şundan korkuyorum aslında diyor. Yani seni rakiplerime kaptırmaktan korkuyorum. Bakın rakibi görüyor musunuz? Yani aklınızdaki kişi hala sizin hayatınıza ola ki bir insan girerse diye rakiplerini de e, kafasına yoğun derecede takmış. O yüzden diyor ki ben kavuşmak istiyorum. Kavuşmak istiyorum ve hani burada tabiyet kartı gelmiş. Tabiyet kartı bize der ki bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Yani saplantılı bir şekilde size kafayı takmış durumda. Çünkü rakiplerine takmış daha çok. Yani ne yardan vazgeçiyor ne serden sizinkiler. Yani size gelemiyor, dengedeyim diyor ilk etapta. Geçmişte çok dengede kalmayı seçmiş. Ama şu anda bir fırsat var da karması var bu insanın. Bu karma sebebiyle bir çaresizlik yaşıyor. Yani çaresizliğin ortasında karmadan bahsediyor. Yani bu karma onu çaresizliğe sürüklemiş. Belki çocuğunuz olabilir bu insanla. Ee, ama çok güzel bir şans var yani. Sizin bu insanla güzel bir şansınız var. Sizi özlemiş mi? Özlemiş. Ben diyor zamana bıraktım. Ama diyor hani zamana bırakırken seni, e, seni masum olduğunu biliyorum ve sana da masumane duygularımla yaklaşmak istiyorum. Manevi aşka geldim diyor. Yani bir daha geldiğim zaman yanlış yapmamam lazım. Bunu diyor senin için istemiyorum. Hani diyorsunuz ya aklındaki kişi bir daha gelirse yanlış yaparsa. Hayır, kişi onun farkında zaten. Diyor ki ben sana bir daha geldiğim zaman Hani ne yaparım da yanlış yapmam. Onun yollarını diyor şu anda arıyorum. Sana gelince sağlam gelmem lazım. Evet seni diyor zamana bıraktım ama zamana bırakmamın altında yatan sebepler var. Yani bu sebepler şu. Sana bir daha ihanet etmek istemiyorum. Ben bu ihaneti ilkin kendime diyor yakıştıramıyorum. Seni geç diyor. Bunu senden evvel kendim için istiyorum. Çünkü diyor yani benim sana bu davranışlarım benim sabaha kadar uykusuz geceler böyle üzüntü, üzgünlük, çökkünlük yaşamama sebebiyet veriyor diyor. Bakın rahatı keyfi yerinde, yattığı yatağı, yorganı her şeyi tas tamam bu insanın. Keyfi yerinde aslında, ortamı güzel ama kişi aklını size taktığı için sabaha kadar bu kadar üzgünlük, e, uykusuz geceler geçiriyor. Yani diyor ben e, seni istiyorum diyor. Açık ve net sizinle kavuşmak istiyor. Şimdi kartların anlamı sürekli değişir arkadaşlar. Tarot'ta bir tane kartın bir tane anlamı yoktur. Binlerce anlamı vardır. Burada e, işle alakalı durumdan bahsediyor. Aslında e, yani bulunduğu mevcut şartlar içerisinde biraz parasal konular sebebiyle sıkışıp kalmış. Bir sıkışmışlık var ama parasal durumlar sebebiyle. Yani diyor ki hani ben benlik davamda e, işlerim benim diyor her şeyden önce gel, gelir diyor. Tamam ben seninle kavuşmak istiyorum ama diyor işle alakalı gündemim var. Parayla alakalı gündemlerim var diyor. Bu benim kendi benliğimde yarattığım bir duygu. Yani kendimi yetersiz hissettiğim ama yeter, yeterli olarak gördüğüm tek bir alan var diyor. Hani para. Param olursa kendimi yeterli hissederim ben diyor. Param olmazsa kendimi yetersiz hissederim diyor. Ama bu sizinle alakalı bir şey değil. Hani siz para verin falan filan olayları değil. Kişinin kendinin o parasal kaynaklarını kendi oluşturması, kendi yaratması lazım. Bu ilk etapta kendi özgüveni için şart. Kişi diyor ki ben benlik davamda işimle, paramla alakalı gündemlerim var şu anda diyor. Size güveniyor. Aslında yani size güvenirken de çok büyük bir güven sarsılması yaşatmış size. Yani siz, o size güveniyor da artık siz ona güvenmiyorsunuz. Kişi bunun farkında, bunun ayrımına varmış. Yani diyor evet sen bana güveniyorsun ama e, şey yani ben sana güveniyorum ama diyor sen bana güvenmiyorsun. Öyle öyle de bir durum var yani. Sen bana güvenmediğin için ben diyor zaten rakiplerimin araya girmesinden korkuyorum. Çünkü ben şuna adım kadar eminim ki diyor yani sen sağlam bir rakibim karşına çıkarsa direkt diyor beni unutursun, onunla yoluna devam edersin. Ve siz de yaparsınız yani. Ölene kadar aklınızdaki kişiyi bekleyecek haliniz yok arkadaşlar. Zaman geçiyor. Siz de bulun başka insanları, siz de hayatınıza yeni insanları alın. Ha, gelirse gene kavuşursunuz. Gelmezse de yolunuza bakarsınız. Ölene, ölene kadar yani bekleyemezsiniz aklınızdaki kişiyi. Ama bazılarınız diyor ben onsuz nefes alamıyorum ki. Onsuz nefes alamıyorsan sabredeceksin güzelim. Eğer e, hani dersen ben onsuz da hayatımı yaşarım, o zaman yeni insanlarla yolunuza bakın. Çünkü aklınızdaki kişi e, şu anda sizi özlemiş mi? Özlemiş de özlemin de yani e, faydası ne? Özlüyor, sabaha kadar uyku uyumuyor. E sonuç? Sonuç diyorum. Ya diyor ben direniyorum hala. Biliyorum seni kabul ettim, sen benden somut eylemler bekliyorsun ama diyor benim sana somut eylemlerde bulunabilmem için daha zamanı var diyor. Senin bana o istediğin o sağlam adımı sana atabilmem için hani diyorsunuz ya boşansın gelsin, işte hayatındakileri silsin gelsin, onu yapacağım da zamanı var diyor. Şu anki bugünkü enerjisini zamana bırakmış.
Açık açık söyleyeyim. Çünkü parayla işle alakalı gündemi var bu insanın. O yüzden sizi zamana bırakmış. Evet yani diyor benim gelecekte sana dair hedeflerim var da daha gelecek aşamada, yani onun da daha zamanı var. Ben diyor çünkü güveniyorum, sen masum olan tarafsın. Yani e, belki sen benim çocukluğumu bana hatırla, hatırlatıyorsun. Çocuksu böyle masumane duyguları bana hatırlatıyorsun. Sana bakınca içimdeki masum tarafla yüzleşiyorum diyor. Ve e, senin beni bağışlayıp bağışlamayacağından diyor emin değilim. Yani diyor ben ola ki sana sağlam adımla geldim. Ya sen beni diyor bağışlamazsan ne olacak? Ya ben bir kalemde her şeyi silip atıp senin yanına gelirsem ve sen bana restini çekersen ne olacak? Kişi o kadar da garantici ha, söyleyeyim size. Yani çok böyle garantiye bağlamış kendini. O kadar güzel kartlar var ki o kadar yani aslında sizi özlemiş mi? Özlemiş. Cevabımızın yani sorumuzun cevabı ortada. Özlemiş mi? Özlemiş. Ama ben hep derim yani e, somutta gelmesi lazım. Hani aşk tamam aşık, özlüyor, seviyor da e, sonuç Hatice'ye değil neticeye bakacaksınız arkadaşlar yani. Sonuç ne yapıyorsun? Özledin de özleminle ne yapıyorsun? Hani sen neredesin? E, başka karmanın yanına gideceksin. A, beni özlemiş mi? Özlemiş. Seviyor mu? Seviyor. Aşık mı? Aşık. E, karmanın yanında olan bir aşkı ben ne yapayım? Benim yanımda ilişki bana aşkını hissettirmesi lazım bu kişinin. Ama böyle uzaklara bakıp, uzaklara dalıp ha gelecek aşamada buluşacağız. Ya elbet bir gün kavuşuruz. Da geçen zaman sizin zamanınızdan geçiyor arkadaşlar. Ömür de geçiyor yani. Bir daha bu yaşa gelmeyeceksiniz. Bugünü geriye çeviremeyeceksiniz. Eğer hayatınızda yeni insanlar girdiyse onlara şans verin. Çünkü aklınızdaki kişi evet sizi özlemiş ama bugünün enerjisini zamana bırakmayı tercih ediyor. Yarın değişir mi? Değişir. Ama bugün soruyorsanız hani hayatıma yeni biri girdi ne yapayım? Şans ver arkadaşım. Yeni birilerine şans ver. Yani bekle bekle nereye kadar? Ömür de geçiyor yani. Bu gençlik, bu güzellik bir daha elinize geçmeyecek arkadaşlar. Hayatınızda şu anda vaktiniz varken yeni insanlar girdi mi yenisiyle yolunuza devam edin. Yani ben hemen evlenin demiyorum yeni insanlarla. Flört edin, sevgili olun, biraz anı yaşayın, keyif alın. Yani hayat böyle arkadaşlar. Ölene kadar aklınızdaki kişi de beklenmez. Yoluna bakacaksın, hayatına bakacaksın. Gelirse eyvallah, başım gözümün üstüne. Başımın üstünde yeri var gelen adamın. Ha, gelmeyenin de işi gücü rast gelsin yani. Olmasa da olur. Yoluma, hayatıma, önüme bakarım. Gerek işime bakarım, gerek aşkıma bakarım, gerek yoluma bakarım. Yani adam, çünkü aklınızdaki adam veya kadın hiç fark etmez. Aklınızdaki kişi kadın da olsa, erkek de olsa, üzgün mü üzgün, özlemiş mi özlemiş, aşık mı aşık. Yeni bir fırsat sizinle yaratmak istiyor mu istiyor ama bugünün enerjisinde bir e, zamana bırakmışlık var. Diyor ki zamanla ben her şeyi düzelteceğim. Hani diyor şu parasal olaylarımı bir düzenleyeyim. Para elime geçince nasılsa sen beni kabul edersin. O zaman diyor seni de rahat ettiririm. De yapabilecek mi yapamayacak mı o da garanti değil yani. Bu kafayla yaradan da bunun önünü açmaz. Biraz zor.
Çünkü insan hani kalbinin ekmeğini yer arkadaşlar. Sen işini garantiye alacaksın. E, bir tarafı yıkacaksın, bir tarafı yapmaya çalışacaksın. Ağlayanın malı da gülene yar olur mu arkadaşlar? Olmaz. Yani her gün binlerce insanlarla seans veriyorum. Hangi kartın hangi manada geldiğini artık az çok biliyorum. Ama aklınızdaki kişi bugün ne yapıyor derseniz özlemiş mi? Özlemiş. Elini o taşın altına koyar mı derseniz zamana bırakmış. Zamanla koyar da bugün koymaz, onu söyleyeyim. Yani bugünkü enerjisi bekleme yönünde. Bugün eylem var mı derseniz ı-ı, özlemiş ama bugün eylem yok. Bekleme enerjisi var bugün daha çok. Onu söyleyeyim. Yani kişi diyor ben sana gelirsem sağlam geleceğim. Hani güzel bir geliş olacak da ama ne zaman olur bilemem. on yıl sonra mı olur, yirmi yıl sonra mı olur, artık on gün sonra mı olur? Yani şu günün enerjisine ben diyor bilmiyorum. Yani zamana bıraktım. Bugün zamana bırakmış. Eylem yok. Söyleyeyim size. Güzel bir şans var da yani o şansı da bu kişi kullanacak kapasitede değil maalesef. Çünkü niye diyeceksiniz? Hayatında başka insan var, karma var. Bu karma burada durduğu müddetçe zor. Yani oyalanırsınız da arkadaşlar, zamanınızdan gider. Yani ben şimdi sizi şey yapmak da istemiyorum. Hani bugün benden bir cevap istiyorsanız aklındaki kişiyi bekleyeyim mi? Yok, bekleme. O seni çünkü zamana bırakmış. Sen de o zaman önüne bakacaksın. Bugün yeni bir insanla tanıştıysanız şans verin arkadaşlar. Hayatınıza alın. Yaşayın ya, anı yaşayın siz de. Allah Allah. Bir daha mı geleceksiniz dünyaya? Ben açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Yani kimsenin hayatıyla da oynayamam. Oynamayı sevmem zaten. Gelen danışanlarıma da diyorum bak gerçekleri duymaya hazırsan benden seans al. Yoksa hani e, beni pohpohla, beni oyala diye benden seans almayın arkadaşlar. Geçen bir arkadaş aradı. Diyor ki bana ne olursun hani e, mutlu olabileceğim şeyleri söyle. Ben diyor gerçekleri biliyorum, duymak istemiyorum. Yani diyor ki beni kandır. Dedim kusura bakma, ben ne görüyorsam onu söylerim. Seni kandırmak için senin paranı alamam. Yani bazen o kadar değişik insanlar geliyor ki arkadaşlar, anlatamam yani size. O yüzden siz de e, şu an enerjisinde bana bir cevap ver diyorsanız size vereceğim cevap bugün enerjisinde aklınızdaki kişi sizi beklemeye almış. Bugün böyle, yarın değişir mi? Değişir. Yarın derim ki mesela eylem var ama bugün eylem var mı? Yok. Bugün bekliyor daha çok. Bugün bir şeylerin sağlamlaşmasını bekleyen bir enerjide. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımız da bu şekildeydi. O yüzden kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Gel gel tepeme çık aşkım, masaya çıkmışsın daha yok muydu anneciğim? Çıksaydın daha tepeye çıksaydın. <laughs> Çocuğun mu var derdim var arkadaşlar, neyse. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kal.